Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Esra, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Trendyol ve gratis alışverişimi bahsedeceğim. Neler aldım, neler ettim. Görüyorum ki bu video gerçekten isteniyor. Bana Instagram DM'den de yazmışsınız. Çok teşekkür ederim. Öncelikle gratisten bir de kaymasam. <laughs> Suratımda hiçbir şekilde makyaj yok. Çünkü aldığım ürünleri belki suratıma test ederim ve siz de farklı görün istedim. Make-up kanalıyım ama suratıma hiçbir şekilde makyaj yapmıyorum. O da ayrı bir konu tabii ki. Ben Trendyol'un indirim günlerinden faydalanaraktan bir ne aldım? Arkadaşlar, Trendyol'un indirim günlerinden ben şöyle fırçalar aldım. Bu fırçalar ne mi? 5 tane karıştırma fırçası, sabitleme fırçası, işte göz pınarına uyguladığımız fırça, işte ne bileyim yani çok elverişli, kullanışlı, ileriki makyajlarımda da göreceğiniz bu fırçaları aldım. Çok tatlı değiller mi? Kendilerinin fiyatı tamı tamına yaklaşık 27 lira gibi bir fiyatı vardı Trendyol'dan. Ama aması var. Olmaz mı? Ürünlerin şu özellikle yani bunlar büyüklerinde hiçbir sıkıntı yok ama şu küçüklerinin bilmem fark edecek misiniz? Bir deformasyon söz konusu. Yani ürün sanki sıkıntılı gibi görüntü açısından. Şöyle göstereyim. Gördünüz mü? Ürün yani sıkıntılı. Ama büyüklerinde hiçbir sıkıntı yok. Ama şunu söyleyebilirim ki hiçbir şekilde iade bile etmedim. Yani fırçası o kadar yumuşak ki bayıldım. Yani bir tanesinin görüntüsü için düşmesi olmaz. İade etmek istemedim. Şu fırçalara gelirsek, bir tanesi pudra fırçası, bir tanesi yani şu kontür fırçası, bir tanesi yani şu highlighter fırçası ve bir tanesi de size kalmış, şu değil, şu artık ne fırçasıysa size kalmış. Allık da olabilir, evet, bu da allık fırçası olabilir. Neyse ki bu ürünler hasarlı geldi ama beni tatmin eden bir konu var. Ne? O da şu. Ürünün içerisinde Flormar'ın yaklaşık kaç numarası?
114 numaralı böyle mavi ama petrol mavisine yakın bir eyeliner kıvamında bir göz kalemi geldi. Yani dedim ki bununla farklı şeyler yapabiliriz dedim. Daha sonrasında Trendyol'dan devam ediyorum. Daha sonrasında Iman of Noble isimli yine Trendyol'un fırçaları aldığım yerden bahsediyorum. Şöyle bir kaş ve eyeliner ikili olarak, yani şu şöyle göstereyim. Tabii ben bu ürünleri kargodan çıkardım. Merak ettim, eğer ürün hasarlıysa geri gönderecektim ama hiçbir şekilde hiçbir sıkıntısı yoktu. Ürün gerçekten çok kaliteli arkadaşlar. Şöyle bir kaş farı. Altında da, yani şunu şöyle kapatıp altında da şöyle bir eyeliner var. Umarım netlersin. Evet. Şöyle bir eyeliner var. Bu arada bu ojelerin rengine çok takıldım. Bir önceki videomda da vardı. Seviyorum bu aralar bu rengi. İçim bunu istiyor. Ve yanında da şöyle bir burada farı sürdüğünüz, burada da kaşınızı taradığınız bir fırçası vardı. Yani bilmiyorum nasıl olabilir. Deneyelim. Ben bu kaş farının bana uyacağını düşündüm açıkçası. Keza denedim de bence hiç sırıtmadı. Şöyle bir bakalım. Eğer siz de istiyorsanız aşağıya açıklamalar <laughs> kısmına link bırakabilirsem bırakacağım. Siz de oradan çok makul fiyatlara alabilirsiniz. Bunun yaklaşık fiyatı 11 lira gibi bir şeydi, evet. Gerçekten de güzeldi yani. Güzel bir ürün yani. Aynam şu an yanında değil. Şunun küçük aynasından yapıyorum. Görmeniz açısından. Pigmentasyonu çok iyi. Tozlanma konusunda hiç yok diyebilirim. Yani %0 toz var. Ama eyeliner'ını kullanır mıyım bilmem. Çünkü pek kullanabileceğim renkte bir eyeliner değil ama içerik olarak farklı bir makyajlar yaparsak, dilimi ısırıyordum. Farklı bir makyajlar yaparsak neden olmasın? Evet. Kaşlarımı doldurdum. Şimdi de şuradaki tarayla bir güzel tarıyorum. Evet.
Gerçekten fiyatına göre yani arkadaşlar şu ambalaj altı cam, üstü de sert ve bayağı kaliteli bir ürün. Yani bu fiyat yani 11 lira belki bunun ambalajıdır yani. Denemek istedim. Yorumları da gayet güzeldi. Dedim neden olmasın. Evet. Geldik. Gratis. <laughs> Gratis'in bunları sizle birlikte test edeceğim. Gratis'in Show Boy Gratis'in Show by Pastel adı altında iki tane far paletini aldım. Çok güzel değiller mi? Bir tanesi Bohemian adı verilen şu far paleti. Bir tanesi de Show Your Style Artist adı verilen şu paleti. Bundaki renkler var ya, mük. Başka hiçbir şey demiyorum. Mükemmel. Bunlarla sıra dışı makyajlar yapabilirim. Net. Çok beğendim. Bu Artist adı verilen far paleti. Bu da Bohemian adı verilen far paleti. Abi bunlardaki renk mükemmel. Far paletlerin içerisinde ayna yok. Bu eksiklik mi? Belki kişiye göre sayılabilir. Ürünlerin içerisi ya abi renkleri görüyorsunuz. Başka bir şey demek istemiyorum. Bundan sonraki videomda bu far paletlerini kullanarak bir gözüme farklı bir makyaj, bir gözüme farklı bir makyaj yapacağım. Tabii belki dudağı da ayırırız. Bilemiyorum yani. Esra'dan her şeyi bekleyin. <laughs> Bilmiyorum ama şöyle söyleyeyim. Söylenecek bir şey yok. Hadi için rahat etsin. Hadi için rahat etsin. Renkleri görüyor musunuz? Abi mükemmel. Bunları Kadınlar Günü indirimleri vardı gratiste. Belki biliyorsunuzdur. Yaklaşık tabii 29.90'a aldım. Bir tanesini baktım hangi rengi daha çok hoşuma gidebilir veyahut da hangisini daha çok kullanabilirim. Tabii ki de günlük hayatta şu far paletini pembe artist olanı çok fazla kullanabileceğimi zannetmiyorum ama Bohemian benim renklerim net. Hem sonbahar hem ilkbaharda da belki kullanabileceğim renkler ama çoğunlukla ben kahve tonları kullanıyorum. Dediğim gibi bu far paletleriyle birlikte ay burnum kaşındı.
Far paletleriyle birlikte sizlerle güzel bir makyaj yapacağım. Umarım, umarım, umarım çok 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 beğenmişsinizdir. Kendinize çok dikkat edin. Hepinizi çok seviyorum. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Eğer güzel düşünceleriniz vesaire varsa aşağı yorum olarak bırakın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.